Pardon. Kaç yıllık Kartal Bey? Kartal Tibet mi acaba bu ya?
Kartal. <laughs> Evet.
Evet, bugün Kadıköy Fil bizimle beraber.
Buradan herkese, anneme, babama, <laughs> herkese selam.
O zaman çekimlerimiz tüm hızıyla devam etmektedir.
Evet, yani böyle el sallamak istediğim böyle ilkokul öğretmenidir, ortaokul ne bileyim bir şeysidir. Hepsine el sallayabilirsin.
Evet, bu Yaşar Pod diye geçiyor bu. <laughs> Gerçekten. Bu ne yapıyor aslında? Özellikle kulağınızın içinde kaçmış olan, AirPod'ları kendisine çeken bir mekanizması var.
Vakum.
Vakum mekanizmasıyla vakumla taçlandırılmış inanılmaz bir mekanizması var ve bununla artık sizin kulağınıza AirPods mu kaçtı?
Vakum sistemiyle çalışıyor.
Ki öyle müşterilerimiz var ki kulağına iPod, iPad kaçan müşterilerimiz var.
Kaçan insanlar var. Aynen.
Bunlar için bu mucizevi aleti yaklaştırdığınız zaman buradan çekip alır.
Hemen çekiyor. Evet. Çekip Mosturoğlu.
Bunu kulağınızı alır. Evet, bu arada tasarımcımız Çekip Mosturoğlu'dur. O da gerçekten çekim konusunda oldukça güzel. Sağ olsun, bunlar da orada yani tebrik ediyoruz onu da, buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Bunu da şöyle koyabiliriz. Standı da var.
Peki Yaşar, bugünkü konumuz hakkında bir haber misin? Yoksa gerçekten haberdar mısın?
Şöyle bugünkü konumuzla alakalı yanımızda çok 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 bu işin duayeni mi denir?
Duayeni, erbabı,
Bu işin erbabı, bu işin gerçekten dünya üzerindeki en iyi icra eden icra kurulu başkanı Sayın Müge bizimle birlikte.
temsilcilerinden biri, başkanı. Müge, yemin ediyorum ben Müge Anlı diyeceksin <laughs> diye bir an böyle şey oldum.
Hoş geldin Müge. Müge Anlı deyip, evet, hoş geldin Müge.
Böyle Müge hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Aynen öyle.
Hı hı. Peki sabahtan beri Müge ile hiç nasılsın dedin mi Müge ya?
Hatıra dedim. Aa, kaç kere her gördüğümde dedim.
Ne zaman dedin?
Aynen sabahleyin.
Mete der abi bu.
Ben derim. Ben hal hatır.
He, burada şeye geldi konu. Taş bana geldi.
Taş sana geldi.
Mete der diye rejimizden hemen bir bildirim geldi.
Mete der. Mete der ama bütün Mete'leri bir arada buluşturan bir dernek aslında.
Mete der. Peki abi bu derneğin amacı nedir abi?
Bu derneğin amacı hani bütün Mete'ler, yeryüzündeki Mete'ler birleşsin, birlik olsun.
<laughs> Peki bu Metelerin birleştiği o yere ne denir abi?
<laughs> Metaverse.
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 Woo! Peki sevmek mi sevilmek mi Mete? <laughs> Merhaba.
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 Bu haftaki konumuz, yani Müge burada olduğuna göre aslında sosyal medya yönetimiyle alakalı. Sosyal medyada dikkat çeken içerikler nasıl oluşturulur?
Evet.
Aynen etkileşim alan.
Yaratıcı içerik üretimi
Aynen.
Aynen.
aslında.
Evet.
Evet.
Etkileşim alan içerikler nasıl üretilir? Ya da ürettiğiniz içerik etkileşim almıyor mu? O zaman cevabı bu videoda olacak.
Nasıl başlayalım Müge? Hani sen mi anlatmak istersin?
Ben bir şey sormak
Ben anladım.
Tabii, lütfen
isterim bu arada başına
Tabii ki.
abi.
Müge. Etkileşim dedik ya. Etkileşim nedir bu arada?
Evet.
Yani şöyle, şimdi en baştan anlatmam gerekirse, okey, biz markaların işte sosyal medya hesaplarını yönetiyoruz, onlar için içerik üretiyoruz. Ama diyelim ki bir müşteri markaya girdi, fotoğrafı beğenmiyor, videoyu izlemiyor, işte yorum atmıyor, ya kaydetmiyor ya da arkadaşları paylaşmıyor. O zaman bu bizim etkileşim alan bir içeriğimiz değildir. Aslında bizim buradaki amacımız markalarımızın gün sonunda onların etkileşim almasını sağlayacak, insanların onların beğenebileceği, yorum atabileceği, arkadaşlarına ha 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 çok komik değil mi Yaşar deyip mesela Mete'nin sana atabileceği içerikler üretmek aslında bizim buradaki amacımız.
Peki bunu yaparsak ne oluyor? Hadi etkileşimli içerikler ürettik. Etkileşimi de aldık. Ne oluyor sonuç? Yani bu neden bizim için önemli ya da bir marka için önemli?
Evet, etkileşimin bizim için önemi nedir?
Yani şöyle etkileşim alınca insanların keşfetine daha çok düşebiliyoruz, feedlerde daha çok görünebiliyoruz. Böylelikle organik olarak takipçilerimiz de daha çok artıyor, daha çok görünüm alıyoruz aslında.
Aslında tamamen burada oynadığımız şey görünürlüğümüzü arttırmak, daha fazla organik olarak birilerine erişmek ve neticesinde de aslında bir ilerideki yapacağımız postlarda da daha fazla kişiye erişmeyi arttırmak aslında diyebiliriz.
Aynen.
Yani onun altyapısını yapıyoruz diyebiliriz.
Kesinlikle.
Peki Mete, post nedir abi?
Şimdi post dediğimiz zaman aklımıza bir duvara asılan ya da giyilen, işte kürk dediğimiz, şöminenin
Hı hı.
Aynen.
önüne atılan geyik postu, aynen geyik postu, işte inek, dana, manda, birçok çift tırnaklı hayvan aklımıza gelebilir.
Geyik postu da vardır. Hı hı.
Bunların postu.
Hı hı.
Şimdi sosyal medya postu dediğim zaman bu değil.
Bu değil.
Bu değil.
Çünkü ben bir de bir çeşidi daha var bu arada.
Bir çeşit
Washington Post vardır. Washington. <laughs> Ama şimdi değilsin. Hani yıka. Peki postumuzu anladık şu an.
Karabük.
Yani bu aslında bir içerik. Sosyal medyada bir içerik diyelim.
İçerik.
Bunu anladık.
Aynen.
Peki biz bu içeriği nasıl daha güzel, daha etkileşimli, daha yaratıcı, daha ilgi çekici, yani nasıl sayfamızın yıldızı yapabiliriz biz bu içeriği?
Şöyle aslında ilk başta bu etkileşim alan içerikleri yaparken kendimizi direkt aslında Instagram'ın arkasında kişi yerine koymamız lazım. Aslında çünkü gün sonunda hepimiz birer içerik üreticisinin yanı sıra aslında içerik tüketicisiyiz.
Doğru.
Sonuçta sabah kalkıyoruz, ben Instagram'a bakıyorum, beğendim, ha ha güzelmiş, arkadaşım atıyorum, o bana atıyor falan filan ama iş yerine geliyorum, ben üretiyorum. Aslında bir nevi içerik üreticisiyim de, içerik tüketicisiyim de. Direkt kendimi hani oradaki tüketicinin yerine koyabilirim. Burada da belli başlı maddeler olarak ben tek tek ayarladım.
Hı hı.
Onları size böyle direkt maddeler üzerinden gidebiliriz.
Tabii ki de.
Hmm.
Lütfen.
Mesela etkileşim alan içeriklerden ilk başta şey söyleyebilirim, coğrafi içerikleri. O da nasıl oluyor? Mesela Instagram'a giriyorum, şey yazıyor mesela, bunu bilse bilse İzmirliler bilir. Tantuni nasıl Mersin'de yenir. O zaman ne oluyor? Ben direkt Mersin'le ilgili bir görseli direkt arkadaşıma atıyorum.
Ha.
Arkadaşım diyor ki aa evet işte tantuni özlemedik mi falan filan.
Ha.
Direkt bir like atabiliyorum.
Evet, Urfalılar burada mısınız?
Direkt şey yapabilirim.
Ses verin dediğin zaman Urfalılar gerçekten bağırıyorlar.
Aynen. Mesela şey vardı bir ara işte tüm
Hmm.
Etkileşim.
Karadenizler bu postun altında toplanıyor gibi.
Bence fiziksel olarak da toplanmışlardır <laughs> diye düşünüyorum. Yani <laughs> bir Karadenizli olarak.
<laughs> Evet.
Şekilde.
Coğrafi mesela hiç böyle tanımlandırılabileceğini ben düşünmemiştim mesela.
Tabii.
Coğrafi içerikli.
Bunu da ben tanımladım.
Hı hı.
Bu benim şeyim aslında birazcık aslında şöyle belki de
Evet, bizim tanımlamamız.
Evet, çok güzel bir başlık.
kişiden kişiye değişiyor. Mesela kimse şey diyor bunlara işte semt mahalle işte şeyleri falan filan. Aslında tüm hepsini ele alacağımızda coğrafya aslında.
Evet, Ümraniyeliler mesela.
Direkt coğrafya içerikleri dersek. Heh, aynen. İşte biz
Ümraniyelililer.
Ya da Mete Der dedik yani
Karşıyakalıyız.
<laughs> Mete, Mete
Mete Derneği. O derneğin altındakiler bütün Metelerin toplandığı bir Mete postu olabilir.
o, aynen olabilir. Evet. Mesela şey geliyor benim aklıma. Mesela kreatifin bu etkileşimlerdeki rolünün ben büyük olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir kreatifin böyle buzlu bir görsel olması, böyle yani çok seçenek çözünürlüğün düşük olması mı yoksa gerçekten çok böyle güzel, daha böyle detayları iyi olan işte bu şık tasarım olan şeyler var.
Çözünürlüğünün düşük olması.
Onların hepsi etki ediyor mu etkileşim tarafından?
Yani tabii ki de etki ettiği taraflar var ama yapmak istediğimiz bu değil.
İstediğimiz başka türlü etkileşim, doğru.
Aynen hani direkt gerçekten insanların birebir gülebileceği, hoşuna gidebileceği, kaydedebileceği, aa ben bunu daha sonra bakarım, uygularım deyip ama aslında uygulamayacağı, hani o şeyleri bir kaydetmesini
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Hı.
istiyoruz, bir beğensin istiyoruz, yorum atsın istiyoruz.
Hı. Aslında nitelikli, yani bilgi veren ya da faydalı içerik diyebiliriz.
Hı hı. Mesela bir burgerde %50 indirim demektense aslında böyle gerçekten böyle sıvısı akan böyle güzel bir burger yapıp yanında %50 indirim demek daha ilgi çekici olabilir.
Hı hı.
Yani kreatifin rolü bu aslında.
Hı hı. Ya da ısırırken, bir burgeri ısıran bir insan,
Aynen.
Evet,
işte çok lezzetli, haz duyarken içinde duygu olan bir görsel daha faydalı olabilir.
aynen öyle. Kesinlikle abi katılıyorum.
Aynen, kesinlikle de yani duyguya yer vermemiz lazım. Çünkü sonuçta hani hepimiz bir hani her ne kadar şey de olsak, Instagram'ın arkasında bir hepimiz bir ekranın arkasında olsak da onların <laughs> hepsi aslında birer gerçek insan. Öyle olduğu için de bizim birebir duygulara, birebir insanlara hitap etmemiz gerekiyor.
Katılıyorum.
Dediğin gibi hani şey normal bir hamburger yerine böyle ağzı sulu sulu akan bir insan mesela onu yiyorsa canı daha çok çekiyor.
Peki Müge, bir diğer maddemiz nedir burada?
Diğer maddemiz de nostaljik içerikler aslında. Burada da şöyle anlatabiliriz. Nerede o eski Ramazanlar, nerede o eski
Hı hı.
Hı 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 hı.
bayramlar mesela. Hani etini, herhangi bir markanın mesela şeyini gördük. Aa işte şey diyorsun, ne kadar işte nerede o eski günler diyorsun. İşte direkt artık şöyle direkt örnek verebilirim.
Hmm.
Mesela annelerimiz, babalarımız o reklamı gördü. Bayram kutlamayı direkt öyle yapıyor. Ben bunu atayım, göndereyim, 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 göndereyim.
Hmm. Evet, ekran görüntüsü alıyor.
Aynen herkese bir yollayayım, hani beğeneyim. İşte altına yazayım, ay çok özledik işte o bayramları falan filan. İşte dedenin elini öperim falan filan tarzında o şekilde.
Dede.
Dedelerini öperim mi?
Dedelerini mi?
<laughs> Hayır, dedelerin ellerini öp. Dedenin ellerini öperim bir
<laughs>
Ha,
saniye. <laughs>
Ha,
dedelerin mi el?
Olay çok farklı.
Mustafa Dedeli.
Mesela B'li olsa Mustafa Bebeli.
Nostalji her zaman hayatın her yerinde nostalji var. Hani sabah yersin, ya sabahki kahvaltılar nerede dersin.
Bir de onların hashtagleri oluyor değil mi Müge bu arada?
Hep var.
Hani ben nostaljik bir şey paylaştığım zaman onun böyle hashtagleri oluyor.
Aynen mesela TBT.
Ha, TBT, TBT.
Direkt aslında hani öyle şey yapabiliriz.
<laughs> TBT'yi mi unuttun abi?
TBT'yi unuttum abi. TBT'yi.
Aynen.
Evet.
Direkt şöyle hani her marka kendine özel nostalji yapabilir mesela. Diyelim ki bir araba markamız var. Orada işte ilk yaptıkları bir araba, hani ürettikleri arabayı mesela koyup işte ilk ürettiğimiz araba tarzında ya da onun dışında mesela diyelim ki bir meyhane var.
Hı hı.
İşte bir içecek görselini koyup işte arkaya herhangi bir Ferdi Tayfur müziği koyup of canım çekti hani işte ne güzel özledik hani beğeni atıp ya da işte arkadaşlarını etiketleyip hadi
Hmm.
Ferdi Tayfur.
gitmeyelim mi yani bir dinlemeyelim mi bir içmeyelim mi
Hmm.
Mesela benim burada aklımda kalan Ferdi Tayfur oldu.
tarzında.
Ben de beğeni atmak.
Beyni atmak, evet.
Bak mesela o da ilginç bir jargon.
Abi görüldü atmak diye bir şey var ya.
Görüldü
O çok
Görüldü atmak nedir
atmak.
Görüldü
abi?
kötü bir şey ama ya.
attı ama yazmadı. Oğlum yani ya işte
Görüldü nasıl atılır ya? Peki mesela biz karşı tarafa bir beğeni attık. Bu karşı tarafı bir şey ima etmek için mi? Bu arada neden biz beğeniyoruz ya bir fotoğrafı?
Ha, kişiden kişiye değişir aslında.
Hani ben bunu gördüm mü karşı tarafı belirtmek istiyoruz?
ya evet hadi güzelsin, iyisin, şş, iyi gidiyor.
Ha.
Takılıyorsun, bak yüzüyorsun, bak orada bir şey kaldırıyorsun.
Aynen.
Yani şey kadeh kaldırıyorsun, yemek yiyorsun falan.
<laughs>
Ya, gördüm, iyisin, güzelsin.
Hani beğeni atmak, çünkü beğenince Facebook'ta beğeni olduktan sonra acayip sevilmiş. Hatta like dislike vardı. Dislike'ı kaldırdılar. Sadece beğeni yapabiliyorsun ya da hiçbir şey yapamıyorsun.
Ha, evet.
Negatif bir şeyi kaldırdılar mesela. Hatta belli bir dönem sonra beğenen sayısını da galiba düşürdüler bildiğim kadarıyla. Yani beğenenlerin sayısını artık göstermiyorlar Instagram'da.
Ha, evet artık gösterdi. Bazılarında görünüyor, bazılarında görünmüyor.
Bazılarını.
Ya da bazılarında seçebiliyorsun. Mesela bizim bazı hesaplarda hani işte beğendiklerini, beğenilerini göster ya da gösterme diyebiliyorsun. O da aslında şey herkesin böyle kaliteli bir içerik gösterdiğini hani
Hmm.
Hı hı.
şey yapmak anlamında. Mesela 10 beğeni alıyorsun ama aslında o çok kaliteli bir içeriktir ama 10 beğeni, ay ya 10 beğeni almış zaten bunun neresi kaliteli falan filan deyip aslında o şey algıyı yıkmak için kaldırmışlar.
Hmm.
Hmm, evet.
Peki sen 10 beğenili bir posta bakıyor musun Müge?
Hayır.
İşte.
<laughs>
Demek ki etki ediyormuş.
<laughs>
İnsanımız gerçekten o arkadaki emeği görmeden
Ya da belki Müge şöyle düşünüyor olabilir. Önce bir beğeniye bakarım. Beğeni mi diye, sonra posta bakarım, post mu diye.
beyni mi diye.
Burada şu da çok önemli. İçeriğin ne zaman paylaşılacağı da.
Evet tabii ki de.
Evet.
Çünkü burada yani kesinlikle.
İçerik zamanlaması etkileşimde önemli değil mi?
Hı hı, kesinlikle önemli.
Senin maddelerinden biri buydu galiba.
Yok değil.
Değil.
<laughs> Hani coğrafi demiştik ya, bir de zamansal da var.
Evet.
Hani belki işte 7 ile saat 9 arasında bir pizza reklamı çıkıp 10'daki maç için o arada bir sipariş verme ya da işte bir etkileşime girme olabilir.
Aynen kesinlikle. Mesela bir hipermarket markamız var diyelim ki. Orada direkt zeytin, peynir, domates görselini gidip ben akşam 8'de 9'da atmıyorum. Sabah saatlerinde 8-9 gibi atıyorum ki hadi hani gelin bir alın kahvaltı yapalım edelim.
Evet.
Hani kahvaltıya bir davet gibi yapıyorum ki hani o saatte atmak daha mantıklı.
Akşam saatlerinde bir akşam yemeği postu, sipariş ver postu demek güzel bir şey aslında.
Ya da öğle saatlerinde de olabilir.
Öğle saatlerinde 10-11 gibi.
Ya da sabah da olabilir.
Sabah da evet aslında zaman. İşte orada
Biz de bu arada bunu yaşarşurada.com'da ayran başında biz bunu yapıyoruz.
evet.
İnsanların yemek söylediği vakitler genelde belli.
Yemeğe başlarken biz o reklamı ona gösteriyoruz. O söylüyor, yemeğini bitirmeye yakın ayran başımız geliyor.
Geliyor ve çalkalamaya başlıyor.
Ve çalkalanmış bir şekilde de gelmiş oluyor. Hemen o anda ayran ve dürümü aynı anda bitirebilen bir şey teknolojisine de sahip.
Yani ben onu yapabiliyorum.
Bir de bu furyalar ya da trendler oluyor ya.
Evet, onlara takılmalı mı?
Yani popüler bir hashtag'in altına takılmak acaba arttırıyor mu Müge buradaki etkileşimimizi?
Takılmalı mıyız?
Tabii ki de arttırıyor. Şöyle, trendleri takip ediyor olmamız gerekiyor. Onu eğer mümkünse marka yedirmemiz lazım. Hani gidip bir şey de yapamayız mesela. Çok aşırı kurumsal bir markadır mesela. TikTok'ta bir dans müziği çıktı mesela, diyelim ki trend oldu. Gidip tüm CEO'ları toplayıp hadi dans yapalım falan filan deyip bunu TikTok'a atmıyoruz. Yani böyle bir yedirme değil.
Hı hı.
Benim işte Instagram'daki, Twitter'daki, LinkedIn'deki ve Tinder'daki fotoğrafım. Bunu mesela ajanslar falan yapmıştı.
Ha evet. Aynen.
Hani bizim
Ha.
İşte burada böyleyim, burada böyleyim gibi gibi böyle.
fotoğraflarımız nerede, nasıldı falan diye. Aynen. Ya da mesela muz yapıştırma vardı. Bir duvara ya da herhangi bir insanda ürününü falan yapıştırıyordu.
Evet evet.
Mesela böyle böyle eğer yedirebileceğimiz tarzda bir trendse mutlaka yedirmemiz gerekiyor. Ki bu da bir hani etkileşim arttırsın.
Kesinlikle.
O zaman hashtagleri kullanırsak o kim ne kadar hashtag varsa zaten o bizim için daha avantajlı aslında.
Hı hı.
Ha, yani insanlar o hashtaglerin içerisine baktığı için bizim de orada yer almamız, bir yer kapmamız bu noktada değerli.
Hı. Aynen. Komik içerikler her zaman tutar ve bayağı etkileşim alır.
Ama komik olmak ya da komik içerik ya sırf komik olsun diye komik olmak da çok iyi bir şey değil ya. Çok böyle sırıtıyor.
Tabii.
Doğallık her zaman daha iyi.
Yani tabii ki yani
Samimiyet aslında.
Samimiyet.
direkt hani mesela olmayacak bir şey komikmiş gibi gösterip değil de yani en basitinden mesela kar yağdı.
Hı hı.
Karda bir insan düştü mesela. Onun komik bir videosu oldu diyelim ki.
Hmm.
Onu ne yaparsınız? Gülüyorsunuz, şey yapıyorsunuz, beğeniyorsunuz, arkadaşınıza atıyorsunuz, o da gülüyor falan filan. Ha ben güldüm, hani sen de gül tarzı.
Aynen. Mesela karda.
Markayla uyabilecek, komik, esprili, hani mizah katabilecek ne varsa katmak gerekiyor aslında.
Evet.
Çünkü nasıl diyeyim, hayat zor, her şey zor falan filan. İnsanlar ne yapmak istiyor? Gülmek istiyor. Sosyal medyaya giriyoruz mesela.
Evet.
Tüm gruplarımızda hep böyle komik olduğunu düşündüğümüz şeyleri birbirimize atıyoruz. Eğer bu da markayla birebir yapabileceğimiz güzel ve mizah anlayışımız varsa direkt bunu markaya yedirmemiz gerekiyor.
Atıyoruz. Hı hı.
O posta yedirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ya şimdi mesela bir panda var abi. Ya bambusunu almış eline, yuvarlanıyor. Biz de gülüyoruz. Ya onun doğal hali ya.
Ama herkes şöyle yapıyor.
Ya sen yürürken insanlar gülüyor mu sana ya?
Onu ama şöyle o paylaşıyorlar. Aynı ben. Oğlum sen bambu mu yiyorsun?
Ama şeyde şöyle oturtturabiliriz mesela.
Evet.
Diyelim ki yemek firmamız var. Bambusunu elinde tutan bir pandayla yemeğini elinde tutan, dürümü elinde tutan ben mesela aslında.
Aa evet.
Aa, <laughs> oğlum
İkisi de mesela
Bu arada çok güzel bir
mükemmel.
direkt şey
içerik.
Ya çok güzel bir içerik.
yapabiliriz. Soru sormak. Yani böyle direkt etkileşimdeki hani takipçilerimize soru sormamız gerekiyor.
Hmm. Ha, onları konuşturmak aslında.
Evet, hani bu da aslında direkt birebir bir etkileşim hem yaratıyor, hem onların cevap vermesini sağlıyoruz, hem de bize şöyle bir avantajı sağlıyor. Bunlar bize, diyelim ki biz bir soru sorduk ya da şöyle anlatabilirim. Diyelim ki bir araba firmasıyız yine. Yeni bir araba çıkartmak istiyorum. Hani şey diyorum, rengi bu mu olsun istersiniz, bu mu? Hani turuncu mu olsun, mavi mi olsun? Mesela insanlara soruyoruz. İnsanlar diyor ki işte turuncu turuncu olsun ya da mavi olsun.
Hı hı.
Hani bakıyoruz turuncu mu daha çok şey yapmış? O zaman 2022'de işte turuncu araba üretebiliriz. O zaman demek ki insanlar bunu şey yapıyor.
Hı. Bence tam tersi üretmek daha mantıklı.
Hani bir Ar-Ge gibi aslında bir nevi.
Evet.
Şey anket gibi.
İşimize yarıyor. Soru sormak.
Anket.
Ar-Ge.
Ar-Ge.
Hani araştırma geliştirme. Mesela insanlar soruyor, hani öğreniyor en çok hani hangi alanda istek varmış, neyi yaparsak bizler için iyi olur diye mesela soruyorsun.
Ha. Ya ama genelde işte manipüle ettikleri için bence tam tersini yapmak daha doğru. İşte mavi araba mı yeşil araba mı? Yeşil. O zaman mavi yapacaksın.
Mavi. O zaman almayın falan.
He,
<laughs>
Kesinlikle.
trollüyorlar. Evet, o tarz şeyler de
Trollüyorlar evet ya.
Hmm.
olabiliyor orada.
Buna da çok dikkat etmesi gerekiyor markaların.
Ya bir de şöyle, yani beğeniyorsan işte favla, evet diyenler retweetlesin, <laughs> beğenenler favlasın.
Hı.
Fav daha kolay olduğu için daha çok fav çıkıyor.
Aynen.
Ha öyle mi? Kolaylığından dolayı mı?
Öyle şeyler de var kolayına koydukları.
Ha.
Mesela en büyük taraftar grubu kimin? İşte Beşiktaşlar fav, şunlar retweet. Ya kimse retweet yapmıyor tabii.
Ya dediğim gibi hani insanlara soru sorarak onlardan hani etkileşim alabiliriz.
Hı hı.
Öyle yani
Evet aslında her konuşturabileceğimiz post, yani insanın altına yorum yazabileceği soru ya da ne bileyim işte nerelisiniz sayfası.
Hı hı. Bir marka sayfasında özellikle siyaset, din, dil, ırk, neyse yalnız.
Evet.
Din,
<laughs>
Irk mıydı bu arada?
dil, ırk.
Irk mıydı? <laughs> Çünkü iki defa ırk dedin. Düzelttiğinde de ırk dedin. <laughs>
Neyse kısacası din, dil, ırk fark etmez. Hiçbir şekilde o alana girmemek gerekiyor.
Hı. Ha, o alana markaların girmemesi lazım.
Gerek yok, aynen. Ya çünkü X dinine inanıyordur.
Hı.
Biz Y paylaşırız, onları karşımıza alırız. Y paylaşırız, X'leri karşımıza alırız. Hiç gerek yok.
Bu arada spor konusunda da aynısını söylüyorlar.
Evet, futbolda da aynı.
Genel futbolla bağdaştıran bir içerik de olmasın. Hani tüm Fenerler beğensin, tüm Galatasaraylılar beğensin. Değil abi.
Aynen. Ya işte şey birbirimize düşman olmak yerine işte hepsi bizim canlarımız, hepsi bizim takipçilerimiz. Hani onları kaybetmemek gerekiyor aslında.
Yani kapsayıcı içerikler paylaşmak diyebiliriz.
Kapsayıcı içerik.
Kesinlikle.
Aynen öyle abi, katılıyorum.
Hatta birçok influencer mesela aslında bazen çoğu siyasete girmez, şeye girmez. Hatta onlar mesela normal insanlar tarafından linçlenir. Niye girmiyorsunuz, niye paylaşmıyorsunuz diye. Ama gerek yok. Dediğim gibi hani X tarafına inanıyordur, Y'yi karşısına alır, Y'ye inanıyordur, X'i karşısına alır mesela. O yüzden mümkün olduğu sürece girmememiz gerekiyor.
Peki şöyle şeyler var mesela işte motivasyon konuşmasını işte sen de bir arkadaşını etiketle paylaş. Bunlar da etkileşim yaratıyor mu?
Kesinlikle yaratıyor. Ya şöyle, istisnasız hemen hemen tüm sayfalarda bir tane motivasyonla ilgili bir post, bir story görebilirsiniz. Ya kimisi direkt siyah bir ekrana söz alır koyar, kimisi bir video şeklinde paylaşır, kimisi sadece mesela açıklama kısmında o motivasyonla ilgili işte cümleye yer vermiştir.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Yazar.
Ya hemen hemen istisnasız her yerde bir tane en az motivasyonla ilgili bir içerik vardır. Çünkü şöyle, hani yine kendimden örnek vereceğim çünkü sonuçta ürettiğim gibi tüketiyorum da.
Hmm. Tüketiyorsun da.
Hani bir tane kadın mesela şey diyor işte, bugün yoganızı yaptınız mı? Güzel işte meditasyon yapın. Hani kendinize güvenin. Kendinize güvendikten sonra her şey olur. Şey diyorsun ki aa çok iyi, evet aynı ben beğendim.
Hı hı.
Hatta kaydedeyim, belki daha sonra bir bakarım, hatırlarım.
Story'de paylaşayım vesaire.
Aynen story'de paylaşayım ya da arkadaşıma atayım, arkadaşımı da motivasyona getireyim tarzında. Böyle şeyler bayağı bir etkileşim alıyor.
Monday Motivation.
Ya da işte şey, hani kendine yaslanan dik yürür.
Yeah.
Diğer bir maddemize geçelim bence.
Yani bu da yani motivasyon.
Şeyde çok karşıma geliyor Yaşar. Özel günlerde markalar böyle birbiriyle yarışıyor. Hani birbiriyle yarışıyor değil, her şeyle yarışıyorlar böyle özel günler.
Evet.
Tabii ki de etkileşim almanın aslında en güzel yollarından biridir özel günlerimiz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, özel günler zaten sosyal medyanın olmazsa olmazı. Herhangi bir günde içerik yazamadık mı, ne yaptık? O gün illa spesifik bir şeyin özel günü vardır. Şöyle söyleyeyim, elma üretiyoruz mesela. Elma özel günü var mesela. Elmalar gününüz kutlu olsun diye. Mesela elma üreticisiyiz. İşte şey yaparız. %30 elmalarımızda indirim yaparız tarzında böyle postlar paylaşabiliriz. Elmalar gününüz kutlu olsun diyebiliriz. Ya da hastane firmamız var diyelim ki hemşireler gününü kutlayabiliriz. İşte tüm hemşirelerimizin başta işte bizim hastanemiz ve diğer hastanemiz işte hemşireler günü kutlu olsun diyebiliriz. Hatta bunun bir üst seviyesi şey yapabiliriz. Hastane mesela hemşireler için bir hediye yaptırır. Onu şey yaparız. Fotoğrafını çekeriz. İşte bizim hastanemizde işte hemşirelere bakın bu özel günlerinde onları düşünüyoruz tarzında hem
Yanındayız.
Hı hı.
aynen yanındayız deyip hem kesinlikle hem diğer hastanelere bir gösteriş yapmış oluruz.
Değer veriyoruz.
Hem de hani çalışan memnuniyeti açısından da hem etkileşim hem çalışan memnuniyeti hem diğer hastanelere gözdağı vermek amacıyla bayağı bir kullanabiliriz aslında.
Evet.
Yani tüm özel günleri
Hmm. Aslında.
Sahiplenilebilir ama her özel güne de her marka şey yapacak diye bir şey yok. Örnek veriyorum, ne bileyim işte bardak markasısındır. Ya gidip de elma gününü kutlamak sana düşmez yani, çok mantıksız olabilir.
ya tabii ki de yani.
Mesela bilgisayar satıyorsan kutlayabilirsin. Atıyorum Mac'tir. Elma gününü kutlarsın, hani şey olur.
Evet. Kutlayabilirsin abi.
Aynen onu yapabilirsin. Çünkü Mac'le elmayı bağdaştırabilirsin de yani başka türlü şeyler olmayabilir.
Aynen. Yani tabii ki de gidip mesela ajansımız firmasında şey yapmıyoruz. İşte elma gününüz kutlu olsun, sevgililer gününüz kutlu olsun, Nutella gününüz kutlu olsun yapmıyoruz. Marketse Nutella'yı kutlarsın.
Aynen.
İşte bilgisayarsa bilgisayar gününü kutlarsın. İşte
Evet.
Ya da işte midyeciysen Dünya Midye Günü var mesela.
bir nasıl?
Evet ya insanlar böylece kendi özel günleri de yaratabilirler Yaşar.
Aynen.
Tabii.
Güzel söyledin.
Hiç olmayan bir günde Dünya Midye
Evet.
Evet, sahiplenilebilir.
Günü zaten sahiplenebilirsin günleri.
Ve ona göre bir iletişim yaparsın. Öncesine başlarsın.
Hı hı.
O hafta daha da yoğunlaşırsın gibi gibi. Aslında bayağı bir şey yaratabilirsin.
Covid zamanı mesela, bu hala var gerçi de, Sağlık Bakanımız şey yapmıştı böyle infografik şeklinde işte kaç kişiye bulaşmış, kaç kişi aşılanmış mesela, bunlar bilgi paylaşımı aslında. Onun dışında yine otomotiv Aynen.
İnsanlar bunu paylaşıyordu, şey yapıyordu, etkileşim gösteriyordu.
Hmm.
Kesinlikle hani insanlar onu beğeniyordu ya da arkadaşına atıyordu. Hani onun arkadaşıyla birlikte paylaşıyorlardı. Aa bak işte kaç kişiye virüs işte bulaşmış, kaç kişi aşı olmuş mesela. O
Anladığım kadarıyla Müge arkadaşlarıyla çok fazla şey paylaşıyor.
Evet, yani bayağı bir şey paylaşıyor.
Post yani çünkü her şeyin sonu arkadaşına.
Al bak şu kadar kişi aşı olmuş.
<laughs> O zaman son bir kapanış konuşması yapacak olursak aslında etkileşimli içerik nasıl üretilir? Hangi başlıklarda olur? Bunu aslında toparlamak isterim abi.
Toparlamak ister misin Mete sen?
Yani biliyorsunuz bir yaklaşık bir 15 dakikada toparlayacağım.
<laughs>
Aslında şöyle, herkes bu maddeleri düşünerek kendi evinde etkileşimi yüksek içeriği kendisi üretebilir, kendisi tüketebilir, tüketeceği kadar üretebilir, ürettiği kadar tüketebilir.
Hı hı. Tabii.
<laughs>
O zaman görüşmek üzere.
öyle.
Diğer videolarda. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Takip edeni takip ederiz.
Tamam abi, görüşürüz. Tamam kendine iyi bak, öptüm, hadi bay bay.
Edilgen bir şey görüldü atmak. Etken, yani atmak etken bir şey.
Evet.
Görüldü edilgen bir şey. Yani çok orada bir anlam karmaşıklığı var.
Avram kargaşası dedin değil mi? <laughs> Evet, onun bu arada kameralarımız kaydetmiştir.
Bir de aynen kamera bir de
Belki de kaydetmiştir de silinecektir.
<laughs> Ama evet ya işte bak bu ya şu an gerçekten evet yani kaydedildi biliyorum ama bu videonun burasını izlemeyeceğinizi de adım gibi biliyorum.
Yaşar Bey yani.
<laughs> Neyse yapacak bir şey yok.
Neyse, umarım kurguda güzel şeyler çıkar.
çıkar çıkar.
<laughs> Yoksa sadece komedi şeyine dönebilir.
Hiç merak etme. Orta Doğu ve Balkanların en iyi kurgucusu yani gerçekten.
Evet.
Düşünmem lazım bir saniye.
Of Vedat of.